Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin ebedi cehennem cezasını hak ettikleri belirtiliyor. Zina edenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Tabi tevbe etmedikleri takdirde. Adam öldürenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Şirke düşenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Bunların içerisinde Cenab-ı Hak sadece şirki affetmeyeceğini, diğerlerinde belli bir kurala göre affedebileceğini ifade ediyor. Şimdi adam öldürene ebedi cehennem dediğine göre وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا mıydı? Evet. Nisa suresi 84 müydü? 85 miydi? 93'müş, evet. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, kim kasten bir mümini öldürürse fecezâuhu cehennemu, onun cezası cehennemdir. Haliden fiha, sürekli orada olmak üzere. Ve gadiballahu aleyhi, Allah ona gazap etmiştir. Ve la'anehu, lanetlemiştir onu. Ve a'adde lehu azâben azîme, ona büyük bir ceza hazırlamıştır. Evet. 94. sayfada. Şimdi yine bu surede, Nisa suresinde Cenab-ı Hak diyor ki İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun altında kalanı belirlediği kişiler için bağışlar. Adam öldürmek şirkin altında kalıyor mu? Ha. Peki bunu bağışlayacak mı, bağışlamayacak mı? Bizim bir şey söylememiz mümkün değil ki. Ha. Yani bak diyor ki ebedi cehennem cezasıdır. Bağışlamazsa <clears throat> bu şahıs ebediyen cehennemde kalacak. Ya bağışlarsa hiç cehenneme sokmadan da bağışlayabilir. <coughs> Soktuktan sonra da bağışlayabilir. Hepsi de mümkün. Dolayısıyla peki o cehenneme soktuktan sonra bağışlarsa cehennemden çıkar, cennete gider demektir. Ne zaman bağışlayacağına dair kesin bir bilgi yok ki elimizde.
Evet. Peki şimdi ben şimdi size bir örnek vereceğim dedim. Örnek vereyim isterseniz. Hani Peygamber Efendimiz'e inen bu hükmü nasıl çıkarıyordu Peygamber Efendimiz, ona bir örnek verecektim.
Hocam mevzu yarım kalmıştı.
Ne?
Mecit bir şey sormak istiyor ama izin istiyor. Mevzu biraz yarım kaldı diyor. Mesela nefsi müdafada ne yapacağız? Hırsız geldi. Çek tabancasıyla da açık alanda öldürdü adamı.
Yani nefsi müdafada problem yok.
Evet.
O sizi öldürmek için yanınıza gelen adam zaten kendi <clears throat> ölümü hak etmiş demektir. O <clears throat> meşru müdafada bu cezalar yok. Meşru müdafada yok. Savaş sırasında yok. Yani haksız yere öldürmedir bu. Haklı sebeplerle değil. <clears throat> Haklı sebepler olduğu zaman, yani Allah'ın haklı saydığı sebepler olacak. Bizim haklı saydığımız değil. Allah'ın haklı saydığı sebeplerle öldürülürse bir şey olmaz.